Monastrakian'ın güzel insanları yüz yıl önce ayrılmış olduğunuz dedelerinizin ayrılmış olduğu topraklardan sizlere sevgi ve saygılarımızı getirdik. Kiriski ke Buraya gelirken Akalan köyünün muhtarı Çatalca Bireydiye Başkanımız Sayın Mesut Öner'in selamlarını da sizlere iletmekten mutluluk ve heyecan. Sayın Bireydiye Başkanımız Sayın Mesut Öner'in selamlarını da sizlere iletmekten mutluluk ve heyecan. Sevgili dostlar, 100 yıl önce acı bir dram ve bu dramın hala sebebini

Kıymetli hanımefendinin anlattıklarını dinlediğimde aynılarını, aynı düşünceleri buradan Türkiye'ye giden büyüklerimizin de bizlere anlattığını vallarca şahit oldum. Ixtis ikiria poumilis epou mas exigis eti Neophania elines pou efegan ap ti Turkia. Nas speke mis ap tous megalous mas akrivos ta idias en estimata penema pa aftos ap tous işte bu doğrultuda benim söyleyeceğim ve e, mutlaka bizler gibi aynı e, düşünceleri ve aynı duyguları hayata geçirmeyen Manastırakiya Kültür Derneği'nin ve bölgede bulunan diğer derneklerin tüm amacı bir daha savaşlar yaşanmasın, bir daha göçler olmasın, bir daha göç yollarında kimseler ölmesin. Bir daha kimse memleketinden, evinden, aşından, sevdiğinden, bahçesinden, arkadaşlarından ayrılmama doğrultusunda hareket etmesini e, temenni ediyorum. Ε, εύχομαι ω σύλλογο μα και όπω και σύλλογο Μοναστράκη, ο στόχο μα είναι να μην υπάρχουν ξανά οι και ne, hâsımet ve afta ta, afta ta, Onun için diyorum ki, bir, ikinci dünya savaşından veya da, Vietnam savaşından binlerce Filmler, sahneler çekilirken, ama mübadele konusundan hiçbir zaman ne bu taraf ne diğer taraf ilgilenmedi, üstüne düşmedi. Ama bu iki toplumun insanları gittikleri yerlerde yıllarca acıyla, sıkıntıyla, hüzünle baş başa kalmak zorunda kaldı. Ε, <laughs> όπως για το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, για το Βιετνάμ, Ενώ εμείς με το ανταλλαγή πληθυσμό κανένας δεν ασχοληθήκε, δεν υπάρχουν έργα πολλά όπως ήθελαμε και για να μην γίνουν ξανά τέτοια πράγματα. Εδώ φωνάζω και στους πολιτικούς σχεδίων δύο χωρών πρέπει να πολύ Bu halkın dostluğunun bozulmaması konusunda çok dikkatli adımlar atmaları gerektiğini inanıyorum. Prepene Çünkü bizim acımız bir, adetlerimiz bir, yemeklerimiz bir, oyunlarımız bir. Dilimizin içerisinde bile yaklaşık bin tane kelime var. Yedi İkori masinide, tapa ita masinide, ekhume kines kinesleksis, i apopsis masinides. Bu doğrultuda benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi sevgi, saygı ve selam sevgi ve saygıyla selamlıyorum. En kısa zam zamanda sizleri.